Bunu.
Bu şu anda Netafim'in küçük mini spring diye geçiyor. Diğer adı Çin Spring olarak geçiyor. Şöyle üçlü set halinde satılıyor. Bir ortadan. Yaklaşık 10 metre menzilleri var. Yaklaşık olarak da 900 litre bir ton arası saatte su atma kapasiteli. Şu anda üre attık, şeker attık. Şu anda kenar sıralarımıza fıskiye ayarı yapıyoruz. Şöyle dışarıya atmaması için. Şöyle. Şunlar küçük ayarları. Sistem güzel. Netafim'in ürettiği bir fıskiye tarzı. Şu an saat kaç?
Yatırı yaşı oğlum.
Ya niye takamadın da ya?
He, yemyeşil yaşlı içinde dünyamın yeşillik var oğlum. Ya vallahi bilmiyorum acaba benimki yeşil ya. He, ben baktım içini gezdim ya. Şimdi yeşil yeşil sokuna gelmiş varım zaten. Kim nereye bitiriyor? Türkler mi herhalde gelmez zaten.